Arkadaşlar bu gördüğünüz gibi biraz kalın bir ağaç. Buna başka bir çeşit bir aşı yapacağız. Ee, sadece kabuğunu ayırıp oraya diğer kalemimizi aşılayacağız. Bunu YouTube'da da gördük. Bazı arkadaşlar farklı bir şekilde yapıyor. Biz bugün biraz daha farklı yapacağız. İnşallah tutar, Allah verir, kullar da yer. Temennimiz bu. Şimdi kabuğunu biraz ayıracağız gövdeden. Bu şekilde. Yine maksimum iki santim, iki santimetre derler Fransızlar. Şöyle kelimizi bulacağız. Bunu sadece dış kabuk kalacak şekilde şimdi birazdan bir şey yapacağım. O da önemli aslında. Belki de biraz komik gelebilir. Tabiri caizse tükrükleyeceğiz. Şu şekilde. Kameraman arkadaş şurayı tut. Burası gövdeye yapışacak şekilde. Ve burası da böyle. İstediğiniz kadar etrafına yapabilirsiniz. Biz dört tane deneyeceğiz. Kameraman arkadaş güzel bir şey olsun diye etrafımda dönüyordu. Bakalım ne olacak. Bugün günlerden pazar. Fransa'dan yayın yapıyoruz. Mart'ın ilk haftası. Bazı arkadaşlar Mart ayı girdiğinde aşı olmazdır. Bakalım ne olacak. Şöyle bir şey var elimizde. Sadece kabuk kısmı kalacak şekilde inceltiyoruz.
Yarmış olduğumuz iki kabuğun arasına gövdeye yapışacak şekilde üçüncüye geçeceğiz. Yaklaşık on on beş gün sonra tutup tutmadığını beraber bakacağız. Ne güzel kuş sesleri. Bunlar tabi baharın geldiğinin habercisi. Kameraman arkadaş şimdi aşı yerine telefonu sokacak galiba. Normal gözlüksüz yaptığı için böyle oluyor. Bu biraz fazla almışız şeyini. Gövdedeki malzemesini. Allah'tan elimizde malzeme var. Voilà. Voilà demek Fransızca işte böyle gibi bir şey işte. Bir tane daha oldu mu? Şu uygun geldi bana. Birazdan sarma işini de göstereceğim. Nasıl sarıldığını. Çok basit bir sarma sistemim var.
Şimdi kameraman arkadaş bunun macununu sürecek. Ondan sonra saracağız. Al gel macunu kameraman bey. Sadece şu bölgelerin hava almasını önleyecek şekilde. Bazen macunumuz çok sert oluyor hava şartlarından. Onu ısıttığı da oluyor bizim kameraman arkadaşın çakmak elinde. Gördüğünüz gibi böyle gördüğünüz gibi bıçak yarası olan yerlerde bu macunla kapatıyoruz. Şimdi sarma işlemine geçeceğiz. Buyur kameraman arkadaş. Sarma işini böyle bir genelde elektrik inşaatında, tesisatında kullanılan bir iskoçla yapıyoruz. Gövdeyi soğuktan koruması için. Çünkü gövdeye büyük bir yara açtık. Onları bu mevsimde gelebilecek donlardan korumak için böyle yapıp bir de etrafına tur attık mı işlemimiz tamamlanacak. Ve işlem tamam. Bu kadar. Hoşça kalın. Beğenmeyi unutmayın.